Bismillahirrahmanirrahim. Umulur ki dönerler. Bu Rum suresinin 41. ayeti celilesinin son bölümü. Leallehum yerciun. Cenab-ı Hak böyle buyuruyor. Ama öncesinde bir gerçeğe işaret buyurdu. Zaharal fesadu fil berri vel bahr. Evet. Karada ve denizde düzen bozuldu buyurdu. Bima kesebet eydin nas. İnsanların yapıp ettikleri yüzünden hem karada hem denizde düzen bozuldu. Burada karada ve denizde düzen bozuldu lafzının ihtiva ettiği derinlik anlam hususunda Kur'an Yolu Türkçe Meal ve Tefsir eserinde deniyor ki kanaatımıza göre bu gerek deniz gerek kara lafızlarıyla bozulduğu haber verilen düzen insanın bulunduğu her yerde, hatta semada bile, insan nerede varsa, uzayda bile nerede varsa işte orada düzeni bozan tasarruflar içine giriyor şeklinde bir yorum yapılmış. Sebep ne? İşte iklim değişikliğinden <laughs> bahsediyoruz. Sebep, bilim adamları diyorlar ki şundan, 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 yani işte sera gazı deniliyor, yeryüzünün ısınması deniyor. Birçok nedenden söz ediliyor ama netice değişmiyor. Bütün bunlar hepsi doymaz bilmez, evet, aç gözlü insanların, yani Allah'ın yarattığı nimetleri Allah'ın Kur'an'da bildirdiği şekilde kullanmanın, yeterli görmenin sınırlarına, disiplinine, kulluk bilincine sahip olmayanların ortaya koyduğu felaketler deniyor.
Önceki sohbetlerde arz ettik. Cenab-ı Hak ayet-i celilede yaptıklarının bir kısmını onlara tattırıyor. Dünyadaki Allah'ın koyduğu düzeni bozmanın gerek tabiatta, gerek insanın kendi vücutunda ve gerekse insanın tasarruflarında, evet, düzenin bozulmasının insanoğlunun yapıp ettiklerinden dolayı olduğunu ve meydana gelen felaketlerin, zorlukların da bu düzeni bozanların ötede görecekleri azabın dışında sadece bir kısmını tadıyorlar. Allah onlara sadece cezanın bir kısmını ödetiyor anlamına gelecek şekilde ifade buyuruyor. Ve leallehum yerciun. Umulur ki dönerler. Nereye dönecek? Evet. Allah'ın emanet ettiği evvela kendi vücutuna ve onun kanunlarına, ondaki disipline, sisteme uygun bir yaşayış anlayışına. Nereye dönecekler? Allah'ın tabiat kitabındaki koyduğu kanunlara göre tabiat üzerinde tasarruflarına, evet, uygun şekilde tabiattan faydalanmaya dönecekler. Nereye dönecekler? İnsanın dünyada insani erdemlerle yaşaması ve sadece inananlara değil, inanmayanlara da, bütün insanlığa, sadece insanlara değil, bütün canlılara da, sadece canlılara değil, bütün varlıklara da, evet, rahmeti yansıtan, zulmü değil, rahmeti, şefkati yansıtan ve onların hakkına tecavüz etmeksizin onları tüketen, yok eden değil, onları hayatını devam ettirmeyi sağlayan bir yaşayışa dönmek. Yani Kur'an'ın ilkelerine, esaslarına, hudut ve sınırlarına göre hareket etmek. Rabbim edenlerden eylesin.